N C T F yüz otuz beş hyaluronik asit, namı değer Paris ışıltısı. Son dönemlerde en çok tercih ettiğimiz mezoterapi ürünlerinin başında geliyor. Gençlik aşısı, işte cildimde bir ışıltı istiyorum diyen herkese uygulayabildiğimiz bir ürün. Ama diğer ürünlerden ne farkı var ya da içeriği nedir diye sorabilirsiniz. Bütün mezoterapi ürünlerinin ana yapı taşı hyaluronik asittir. Bu üründe de olduğu gibi. Ama bu ürün beraberinde on iki tane vitamin, altı tane mineral, yirmi dört amino asit, dört nükleik asit, altı koenzim ve antioksidanlar içeren çok zengin bir içeriğe sahip. Ee, peki bu bize ne sağlıyor? Ee, cildin yapılanmasını, biyorevitalizasyon dediğimiz cildin yeniden kendini yenilemesini arttıran çok fazla faktöre sahip. Cildin oksijenlenmesini arttırıyor, hücrenin kendi yapı taşını onarıyor, e, turnover'ını hızlandırıyor. Böylelikle daha sağlıklı, daha genç, daha parlak, daha pürüzsüz bir cilde kavuşmak, e, tabii ki e, mümkün oluyor. Peki nasıl uyguluyoruz? Lokal anestezi krem uyguluyoruz. on on beş dakika bekletiyoruz sizi. Daha sonra nano needle dediğimiz özel iğneleriyle küçük papüller oluşturarak cildinize enjekte ediyoruz bu ürünü. Ee, daha sonrasında bu mercimek tanesi gibi kabarıklıklar ne zaman geçiyor diye sorabilirsiniz. iki ile altı saat içerisinde yüzde sekseni geçiyor ama yirmi dört saatte tamamen doku tarafından bu ürün emilmiş oluyor. Ee, kaç seans uyguluyoruz? Ortalama üç seans tercihimiz ama daha yıpranmış ciltlerde dört altı seans uygulamayı da tercih edebiliyoruz. Yaz ya da kış, e, bir farkı var mı? Hani hangi dönemde yaptırayım diye sorabilirsiniz. Bu ürünün, e, nezdinde söyleyebilirim ya da mezoterapiler için genel olarak söyleyebilirim. Yaz kış fark etmeksizin her dönemde uygulanabilen nadir uygulamalar arasındadır. E, Eğer cildinizde böyle bir tazelenme, cildinizde sıkılaşma, cildinizde bir pırıltı, ışıltı istiyorsanız Paris ışıltısı sizin için tercih sebebi olabilir.